Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size reyhanları doğru keserek sonbahara kadar üzerinden nasıl reyhan toplayacağımızı göstermek istiyorum. Bakın benim reyhanlarım. Bu sene ben bir hata yaptım. Reyhanlarımın hepsini bir araya dikmemiştim. Böyle bir kısmını naneliğin içerisine, bir kısmını bu sebzeliğimin yanına dikmiştim. Ama tek tek diktiklerimde bir şey fark ettim. Böyle yalnız olmaktan hoşlanmadılar, gelişemediler. Hepsi aslında aynı yaşta olmasına rağmen büyüyemediler. Şimdi bakın, tohum yapmaya çalıştılar bu küçücük boylarıyla. Reyhanlar tohum yaptı mıydı? Tohumu kurutmak için uğraşır durur. Sonra da bitki kurur gider. Şimdi bakın, bu tohum yapmış kısmın altında iki küçük yaprak var. O yaprağın üzerinden bu tohum yapan kısımları sürekli alıyorum. Bakın gördünüz mü, şu iki küçük yaprak, başı da tohumlu. Bu kısmı sürekli koparıyorum. Reyhanın gövdesinin gelişip büyüyebilmesi için bunu bugünlerde sürekli yapmalıyız. Şöyle bakın, iki yaprağı bırakıyorum. Bu tohum yapmış olan baş kısmını kırıyorum. Naneden biraz farklı. Nane çok çabuk tohuma geçmiyor ama reyhan çok kısa sürede tohuma geçiyor. Benim geçen yıl reyhanlarım inanın yarım metreden daha boyluydular. Soğuk vurana kadar da reyhanlarımın üzerinden reyhan almıştım. Kasım'da bile reyhanlarım vardı. Şimdi bakın şurada göstereyim. Burada daha fazla çiçek yapmış bir reyhan var. Hemen bu tohumlu kısmı iki küçük yaprağın üzerinden alıyorum bu kısımdan. Bunların hepsi çok güzel bir şekilde filiz yapacaklar. O yüzden de şöyle dikkatli göstereyim. Bakın bu kısmı yine alıyorum. Bütün bu çiçek yapan kısımlarını alalım. Bunları da atmayın. Salatalarınızda bu çiçekli, tohumlu kısımları kullanabilirsiniz. Yemeğe ve salataya koyabilirsiniz. Bakın kestiğim yer burası. Ve şuradan aldığımda o iki yaprağın üzerinden yine çok güzel bir şekilde filizler verecek. Bunu da yine böyle ayrı dikmiştim. Ayrı dikmekten hoşlanmıyorlar. Bu da bana ders oldu. Bundan sonra reyhanlarımın yine hepsini bir araya dikerim. Bitkiler gerçekten hepsi bir arada olunca daha güzel bir yarış içerisine giriyorlar. Bakın burada küçücük boyuyla ne kadar büyük bir tohum yapmış, çiçek açmış. Bu tohumlu kısmı alıyorum. Böylece bu küçücük fideler büyüyecek. Bakın şunlar da aynı şekildeydi. Bunları sürekli aldım. Yerini de çok sevdi bunlar. Bu bir tane fide. Dediğim gibi hepsini aynı anda dikmiştim ama buna rağmen bunlar gelişti. Diğerleri gelişemedi. Gelişemeyenlerin hemen yerlerini değiştirip hepsini bir araya topladım.
Şöyle bakın, buradan alıyorum ve bu altta kalan küçük yaprakların yanından yeni filizler gelecek. Tepesi alınan bütün bitkiler enine doğru gelişmeye başlar. Bakın yine burada bu tohumlu kısmı şöyle şuradan aldığım zaman yaprakların dibinden yeni filizler gelecek. Hatta bunun dibinden gelmeye başlamış. Tohum yaptığı zaman bitki artık yani benim işim bitti, ben gidiyorum diye size mesaj veriyor. O yüzden bitkinin gitmesine izin vermeyin. Yaşamasını istediğiniz bitkilerinizin tohum yaptığında tepelerini alın. Yağmurlar çok iyi geldi. Bir haftadır sürekli yağmur yağıyor. Bugün de yine böyle çok yağmur yağdı. Böyle bir gece çıkıp kontrol etmek istedim. Gerçekten yağmurla birlikte birkaç günde reyhanlar yapraklarını aldıktan sonra çok güzel bir şekilde büyümüşler. Sebzeler de aynı şekilde. Burada benim domates, biber, salatalık, patlıcan ve bu da pırasa tohumlarım. Pırasadan tohum yapıyorum. Hepsi böyle bir arada, fazla alanım olmadığı için hepsini burada yetiştirmeye çalışıyorum. İçerisi çok çamur, giremiyorum. Salatalıklarımın üzerinden de almaya başladım. Şöyle sabahına size gösterip sonra videoyu yayına koymak istiyorum. Bakın bu bir kök. Bunu daha önce birçok kez tepelerini aldığım için bu şekilde gelişti. Yerini de çok sevdi. Böyle bir çift yan yana koyduğum için bunlar çok güzel gelişti. Aklınızda bulunsun. Reyhanları bir arada dikin lütfen. Bunları böyle yalnız koyduklarım. Bunlar da naneliğin içerisinden buraya taşıdıklarım. Yerlerini sevmediklerini görünce hemen taşıdım. Bakın burası kestiğim yer. Videonun başında kesmiş olduğum yer burası. Yağmurlarla birkaç günde bu şekilde yeni yeni çok güzel filizler çıkardılar. Bitkiye doğru kesim ve doğru bakım yaparsanız bitki çok kısa sürede size cevap verir. Bakın kestiğim yer burası. Bunlar hep kestiğim yerler. Sürekli tohum yaptıkça az önce gösterdiğim gibi tepelerini alın. Şöyle bir kez daha gösteriyorum. Bakın burada yine tohum yapmış benim kesimimden sonra. Şöyle iki küçük yaprağın üzerinden alıyorum. Buralardan yeni yeni filizler gelecek ve çok güçlenecek. Reyhan suyu sever. Aşırı güneşi sevmiyor. Böyle yarı gölge bir yer olabilir. Sabah güneşini alıp öğleden sonra biraz serin kalmak isteyebilir. Bu da saksıdaki reyhanım. Saksıdaki reyhanlarınıza da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bunu size göstermek için özellikle bir tane saksıya koydum. Saksıda da çok güzel yetiştirebilirsiniz. Böyle küçük bir saksıya 3 tane dikebilirsiniz. Reyhan çok faydalı. Bütün yemeklerinizde, salatalarınızda kullanabilirsiniz. Bereketli olsun. Sizler de ağız tadıyla yiyin inşallah. Bu bitkiyi geliştirme kesimi, budaması diyeyim. Daha sonra size kurutmak için de nasıl kesim yapmanız gerektiğini göstereceğim. Ben bu reyhanlarımın üzerinden yaz boyu alarak güzelce kurutuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.